Edelim efendim. A Haber ekranlarında da yayınlıyoruz. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın 24 yıl öncesinden bir anısında paylaştığı kişi, yani Abdülmecit Yücel'i herkes merak etti. Peki kimdi Abdülmecit Yücel? A Haber o sorunun yanıtını bulana kadar aradı. Hemen paylaşalım.
Bir kardeşimiz vardı. Niye ağlıyorsun diye sordum. Niye ağlıyorsun deyince biraz kederlendim başkanım dedi. Ertesi sabah ağlamanın gerekçesini öğrendim. Meğerse Abdülmecit kardeşimin refikası doğum esnasında şehit olmuş.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın 1993 yılında Refah Partisi Isparta İl Başkanlığı'nda yaptığı bu konuşma on binlerce kişi tarafından izleniyor. Herkes Abdülmecit Yücel'in davası uğruna yaptığı fedakarlığı ve görev aşkını konuşuyor.
İşte bu aşk, işte bu heyecandır bizi bugünlere getiren.
Yıl 1993. Cumhurbaşkanı Erdoğan o dönem Refah Partisi İstanbul İl Başkanı. Binbir güçlük ve yokluklarla partiyi ayakta tutmaya çalışıyorlar. İstanbul'da birçok ilçe teşkilatı açılamamış.
Ne yapalım? En azından şu ilçe teşkilatlarımızı süratle kuralım. 3 ay neticesinde 19 ilçenin 19'unda kurduk. Her akşam saat 18 ile 22 arası bu teşkilatlar açık olacak diye bir karar aldım.
Erdoğan ilçe teşkilatlarının 18-22 arasında açık olma kuralına uyup uymadığını telefonlarla denetlediklerini hatırlatıyor. Ardından da o herkesin gözlerini yaşartan hikayeyi anlatıyor.
Bir telefonda ben açtım. Saat 18.20. Şişli cevap vermiyordu. Bunun üzerine nöbetçi arkadaşıma dedim ki sen aramaya devam et. Ben dedim şöyle hemen bir arabayla atlayayım. Bakalım nedir? Belki telefonda bir arıza vardır. Peki telefon cevap mı vermiyor filan? Başkanım bir işim vardı dedi. Ağlamanın gerekçesini öğrendim. Meğerse Abdülmecit kardeşimin refikası doğum esnasında şehit olmuş. Ve o da yavrusunu baldızına teslim etmiş. Hanımını da SSK Ok Meydanı Hastanesi'nin morguna indirmiş. Nöbetim var diyerek koşarak nöbete gelmiş saat 18.30'da.
Herkesi duygulandıran bu konuşmayı sosyal medyaya yükleyen kişi eşini kaybettiği gün ilçe teşkilatındaki nöbetine gelen Refah Partili Abdülmecit Yüksel'in yol arkadaşlarından Yalçın Özer.
Sosyal medyada paylaştım fakat çok büyük ses getirdi. Hanımın vefatından sonra bu kardeşimiz Isparta'ya göç etti. Eskişehir yakınlarında geçirdiği o trafik kazasında Kardeşimiz vefat ediyor. O zaman il başkanımız olan liderimiz Recep Tayyip Erdoğan Bey'in de haberi oldu.
Şu anda AK Parti Şişli İlçe Başkan Yardımcılığı görevini yürüten Yalçın Özer, aynı zamanda Erdoğan'ın anlattığı olayın yakın tanığı.
O gün hanımı doğum esnasında vefat etmişti. Bu hadiseyi bütün arkadaşlarımız da biliyordu. Kapıyı açtığımda Abdülmecit kardeşimizi görünce hakikaten şok olduk. Hayırdır dedim ya, sen niye geldin? Mecit kardeşimizi görünce hakikaten şok olduk. Hayırdır dedim ya, sen niye geldin? Yani cenazem var, gelip giden vardır, başsağlığına gelen vardır.
Erdoğan'ın 24 yıl önce anlattığı göz yaşartan bu hikayenin kahramanları şimdi hayatta değil. Ancak herkesi ağlatan o anı taptaze hafızalarda.
İşte bu aşk, işte bu heyecandır bizi bugünlere getiren.